Biraz daha soysun İstanbul'u.
Ya ben ikisine de vermeyeceğim.
Oranın molozlarını kaldıramamış bir adam İstanbul'u nasıl yönetecek?
Deprem paralarını bile yediler bunlar.
İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum kim? Daha düne kadar şeylik yapan adam ne oldu da yine şeyin başına gelmeye çalışıyor? Ya Burak, Ekrem imamoğlu. Murat Kurum kim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Peki nedenleriniz neler desek?
Ekrem İmamoğlu kadar çalışan, Ekrem İmamoğlu gibi dürüst insan yok oldu, olmadığı için. Sevdiğimiz bir vatandaştır, çok iyi bir insandır. O yüzden.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu belediye seçimlerinde?
Ben şeye vereceğim. E, İmamoğlu'na fabrika yapıyormuş.
Öyle mi?
He, yalan fabrikası yapacak, beni de işe alacak. Onun için işe iş sahibi olacağım. E, yalan fabrikası kuruyormuş. Her herhalde bir on bin yirmi bin kişi şey yapacak, işe alacak. E, yalan makinesi artık alışmış. <laughs> Şimdi onun üretimine geçeceğim diyor. Yalan konuşa konuşa. Anladın mı? Onun için ona vereceğim. Biraz daha soysun İstanbul'u. <laughs> İstanbul'u soysun. bin seksen sene ceza aldılar. Kadıköy içeride, Beşiktaş içeride, Bahçeşehir içeride, Bilecik içeride. bin seksen aslan gibi paşa paşa dinleniyorlar. Onun için İmamoğlu'na vereceğim. <laughs> Otobüslerimiz çalışmıyor. Otobüsler yolda. Tramvay, yani hangi çok hizmet var ya. Her şey güzel olacak diye aslan gibi güzel oldu. Bu millete müstahak. Anladın mı? Müstahak yani. Ne söyleyeyim ya? Nereden bakarsan bak yani berbat ya. Beş sene berbat ya. Berbat ya. E, ne bileyim insanlar bunu göremiyor mu ya? Yazık yazık. Ya parayla attırıyorlar insanlara. Nam, ya düzgün biraz böyle utku açık bir insan o yatamaz ya. Elini, keşke hizmet etse de biz mahcup olsaydık ya. Ne bileyim Allah hayırlısını versin ama kurum düzgün bir adam yani bir adam tabii kurum atacağız. Allah Allah hayırlısını versin ama yani düzgün bir tane adam bulamazsın yanında ya. Benimle tanışmak istemiş. Bir arkadaşım illa e, tanışacağım. Ya ben onun elini sıkmam ya. Elini sıkmam ya. Allah'a emanet olun.
Ekrem İmamoğlu ya. Adamı var. Adamı var. Sattılar, sattılar.
Soralım.
Kandil böyle olsun.
Sizlerin de çok teşekkür ederiz.
Nasıl?
Sorumuz şu, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah.
Ee, biliyorsunuz belediye seçimlerine yaklaşıyoruz. Seçimlerde adayımız Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ya ben ikisine de vermeyeceğim. İkisine de bo- boş kullanacağım. Çünkü ikisine de e, şu ana kadar yapılan şeylerde ben e, olumlu bir şey göremiyorum. E, diğer başka bir aday çıksaydı ona ona verirdim. O yüzden o, o adaylar ben e, İmamoğlu olsun, şey olsun, yaptıkları ortada zaten. Devamlı zam yapıyor. Millet zaten perişan oldu. O yüzden e, ben onların e, bu şeye gelmesini ben şahsen istemiyorum.
İki aday da güven vermiyor yani.
Yok, iki aday güven vermiyorum.
Yani ben e, Büyükşehir'den emekliyim. O- on sekiz sene üç ay çalıştım. Ee, o yüzden e, bu işleri iyi bilirim. O yüzden e, milleti e, imamoğlu e, her şey güzel olacak, güzel olacak ama kendisi için bir güzel olmuş olur oldu. Ama başkası için, vatandaş için yani çok kötü oldu. E, sürekli zam, sürekli zam yani olmaz yani. Vatandaşı da düşünmesi lazım vat- e, belediye başkanı. Öyle değil mi? Yani bu İm- imamoğlu ben e, alacağını ta- tahmin etmiyorum ama gene bu şey kazanır diye düşünüyorum. E, Murat Kurum muydu? Evet. O o kazanır diye düşünüyorum. Çünkü imamoğlu yani e, ba- başarı gösteremedi. Otobüse mesela yanmaya başladı. E, e, hazır şey yürütemedi. Yani gönül isterdi ki daha güzel bir şeyler yapsın. Yani ona de- destek verelim ama e, güven vermediği için e, yani ikisi de ol- olmaz diyorum ben.
Bana göre Murat Kurum. Başka bir soru var mı?
Nedenleriniz neler diye sorsak peki?
Yani eee, Murat Kurum bu konuda bana göre çok daha donanımlı. Yani İstanbul büyük bir şehir. Burada ben Murat Kurum'un daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu kadar.
Seçimlerde adayımız Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
<laughs> Vallahi kim iyiyse o gelsin.
Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Peki nedenleriniz neler desek?
Ya bir şeyler yapıyor yani. Yani yapacağına da inanıyoruz yani.
Güven veren bir aday.
Tabii güven veren yani. Şimdiye kadar bir şeyler e, yapmış. Yani bir şeyler e, ya ne diyeyim yani. Herkesin e, şansı neyse herkese başarılar dileriz yani. Kim iyiyse o kazansın. Yani iyi olan bir şeyler yapsın yani. Türkiye'mize, milletimize bir şeylerin yapılması, faydalı olması her zaman iyidir yani. Yani başka da bir şey demeyeceğim. Sizin de iş hayatınızda başarılar dilerim yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın, sağ olun.
Kolay gelsin.
Seçimlerde Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
Doğruyu söylemek gerekirse burada yaşamadığım için benim oy kullanmaya da hakkım yok.
Hmm.
Bilmiyorum ki hangisi daha iyi çalışacak. Herkes bir şey söylüyor yani.
Hı hı.
Kim daha iyiyse o gelsin diyorum ama vatandaş da biraz yani kimler ne yapıyorsa görüyor değil mi? Ona göre kararını versin.
Sizin adayınız kim olacak?
Valla şimdi e, benim adayım İmamoğlu tabii. Mesela şimdi bir AK Partili çıkarsa diyecekler ki İmamoğlu ne yaptı? Değil mi? İmamoğlu AK Parti döneminde on tane metro başlatmış AK Parti'nin belediye başkanı.
Yüzde beşi, yüzde altısına kadar yapılmış ve vazgeçilmiş bunlardan. Bu on tane metroyu devam ettiriyor, bitirmek üzere. Dünyada on metro bir, birden kazılan tek şehir İstanbul şehridir. Bu Haliç'te yaptığı şeyleri, o eski binaları, restoranlar, e, süt dağıtması, kreş yapması, bunlar da Üsküdar Meydanı yeter. Üsküdar Meydanı'nda yağmur yağdığı zaman araba geçemiyordu, yaya geçemiyordu kimse şimdi bak. O Üsküdar Meydanı çok önemliydi. Hiçbir şey yapmasa. Ee, diyorlar ki burası da AK Parti Tayyip yaptı mesela Haliç'i. Kardeşim Haliç'i zaten Bedrettin Dalan başlatmıştı, yıkımları bitirmişti. Ee, İmamoğlu da Kurbağalı Dere yaptı. Mesela şimdi mesela şey gel Murat Kurum gelecek mesela diyorlar. Mesela Murat Kurum böyle yapacak, şöyle yapacak. Şimdi Murat Kurum'un görevi neydi? Bakanlıkta Şehircilik Bakanıydı ve TEKUN sorumlusuydu. E, deprem zamanında oraya ne zaman gitti? otuz altı saat sonra gitti oraya. Oraya, oraya şimdiye kadar verilen sözler yerine getirmedi. Bırak halkın bağışıya, bağış olarak toplanan paraları bile dahi oraya tamamını aktarmadılar. Murat Kurum daha bir sene geçti. Oranın molozlarını kaldıramamış bir adam İstanbul'u nasıl yönetecek? Depremzedeler yıkılan molozlar hala yerinde duruyor. Bir de diyor ki İstanbul kanalı yapacağım diyor. Bu İstanbul'un trafiği çözmenin imkanı yok. Bu İstanbul'un tek bir şeyi var, yolu var. O da İstanbul'da nüfusu boşaltmaktır. Ama Murat diyor ki ben İstanbul kanalı açacağım. İstanbul kanalı açmak beş milyon daha buraya ilave etmek demektir. Bunlar zaten e, Cumhurbaşkanımızın kendi ağzıyla çıkmış. Bir zamanda İstanbul'a ihanet ettik dedi. Bu ihanet de değil, bu, bu daha büyük ihanet olacak Murat Kurum gelse İstanbul'a.
Sorumuz şu. Belediye seçimlerinde hangi adayı destekleyeceğiz? Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
Murat Kurum ya. Murat Kurum yani. Ekrem İmamoğlu'nun işi bitti tamam yani.
Hmm.
İşi bitti yani. Daha bu, buraya kadar yani. Murat Kurum. Başka bir sorun?
Peki nedenlerinizi alsak neden Murat Kurum desek?
Yani neden, ben beş senedir hiçbir hizmetinde görmedim doğru düzgün. Hiçbir hizmetini görmedim. Açık söyleyeyim yani Murat Kurum İstanbul için iyi yani, iyi bir aday. Hem bu deprem deprem konusunda falan şeyli yani, daha tecrübeli. Bence Murat Kurum yani, Allah izin verirse otuz bir Mart'ta Murat Kurum'u getireceğiz yani. Kim nese desin yani.
İmamoğlu'ndan memnun değilsiniz.
Başından beri memnun değildim yani. Açık söyleyeyim ya. Başından beri de ona da oy vermediydim.
Hı hı.
Vermediydim yani yine de vermeyeceğim. Murat Kurum'a vereceğim yani.
Yapılacak bir şey yok yani.
Belediye seçimlerinde Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu?
Ha, ikisi de değil bence. Çünkü ben Arnavutköy'de yaşıyorum İstanbul'un. İki tarafında ulaşım sıkıntı, problemli. Bundan önceki yönetim oraya ne tramvay yaptı ne bir şey yaptı. Şimdi bile mesela İstanbul içine geleceğiz. Ulaşım yine sıkıntı yani. Bence başka adayları denesin insanlar. Çünkü ulaşım olarak ben yaşadığım yere bakıyorum. Arnavutköy. Bir tramvay yapmadılar, bir şey yapmadılar. Yani insanlar orada mesela ulaşımda çok mağduriyet yaşıyor. Onun için diyorum. Yani şimdi beş yılda İmamoğlu yaptı. Tam bu taraflara çalıştık. Örnek veriyorum bu Kadıköy, Beyoğlu olsun bu taraflara doğru iyi çalıştı.
Evet.
Ama bizim Arnavutköy bundan önceki yönetimde Kadir Topbaş Belediyesi'nde de e, şeye kadar Mescid-i Selam'a kadar tramvay var. Onu bir Arnavutköy'e getirmediler yani. Belki on iki on üç senedir öyle duruyor mesela. Bir çivi çakılmadı oraya. Metro anlamında diyorum yani. İstanbul'un her yerine metro gidiyor, ulaşım var. Oranın halkı biraz daha geri planda bırakıyorlar. Onun için ikisine de oy vermesin kimse. Onu diyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Adayı desteklemeyi düşünüyorsunuz belediye seçimlerinde?
Ben İmamoğlu'nu.
Hı hı. Bir de nedenlerinizi alıyoruz. Neden İmamoğlu desek?
Vallahi iyi çalışıyor, adaletli. Onun için tekrar bir daha gelsin yani. Öbürkü zaten belli yani ne olduğu.
Güven vermiyor diğer aday yani.
Güven vermiyor ya. Deprem, deprem diyorlar. Deprem paralarını bile yediler bunlar. Ne ne yapacak ki depremle ilgili? Yol yaptık dediler bilmem ne hiç. Hikaye.
Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Nedenleriniz neler desek peki?
Nedenlerini klasik yani bir belediye anlayışında e, süreçten uzun bir süreden beri hep aynı kültür, aynı şey. Ama bana daha uygun olduğu için yani normalde ben eskiden Toptaş'ı da beğeniyordum. E, son, sonuç itibariyle daha iyi. Ben şu anda Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.